Selamünaleyküm, ben Yarmasulu Ağmat. Bu size çağımızın hastalığını anlatacağım. Ya kanserden kel, veremden kel, ne bileyim ben ya ne kadar gripten, şeyden, her şeyden kel bir hastalık ya. Bu hastalığın tedavisi daha yok arkadaş. Kanserden gene onda tedavi olur. Ya ölür kurtulursun, ya veremden ölür kurtulursun ama ya bu hastalığın çözümü yok. Niyeci bu hastalık Ahmet diye şimdi çok merak etti sorarsınız. Bu hastalık şu cep telefonları ya. Yani bu cep telefonları öyle icat olmuş. Millet arkadaş öyle bizler, öyle bizler ya kafasını kaldırmaz. 4 kişi bir araya gelir. Selam aleyküm der girdiğinde. Ondan sonra bir de gideceğim de iyi akşamlar der. Ben de bu şöyle Aydınca doğru giderdim. Yanıma iki adam bindirdim. Yani bunlarla gider hiç seslenmezler. Arabadan indiler kaldılar bir yerde sanırım. Dur bir bakacağım bu adamlara dedim ben ya. Durduk baktım. Ya adamlara arkadaş diye oradan yoldan aldım ben. Ta buraya kadar getirdim buraya. İnin önüne çıkardım. Ya adamların haberi yok. Eline bir telefon almışlar. Vırt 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 vırt. Bizlerler adamın dünyadan haberi yok. Şöyle telefon bizler adam. Ayakkabısını çıkar. Adamın ayakkabısını çıkar götür. Ondan sonra adamın ceketini çıkarsan haberi yokken. Yani şimdi adam aman adam soyar dersiniz yani. Ya arkadaş günümüzün öyle bir hastalığı var ki adamın kafasında şapkayı alsan geçsen haberi yok. Bu cep telefonları çıktı. Ya 5 yaşında çocuklar da cep telefonu var. Öyle bizlerler. Dün akşam evde oturun çocuklar diyor evde. Ya az oturunca vakit geçerek bir tıkırtı var bilimin. Herhalde dedim ya benim karı ev temizler dedim. Ya işte bulduğunu çuvala katarlar bilmem ne oluyor. Az da öyle ceyranın yok bu zamanı öyle bayağı vakit geçirerek. Adam dedi abi ona bir el at dedi. Şimdi çeket alacağız dedi. Ulan bir baktım eve hırsız girmiş yani. Şöyle telefon bizleriz. Yani eve gelen hırsızdan da haberimiz olmuyor. Yani bu çağımızın bu hastalığının gerçekten çözümü yok. Ya bir de bu telefonların yani yapmışlar. Arkadaş bunda internet olmazsa bir şeye yaramaz. Kontur desen hiç dayanmaz ya. Ben arkadaş düştüğünde camı kırılmayan bir telefon istiyorum yetkililerden. Konturu bitmeyen bir telefon istiyorum yetkililerden. Sağlam bir şey olsun bu ya. Ben neci bu bilmem. Ne buna kontur dayanır, ne şarj dayanır. Ya adam buna ya kocaman bir batarya takar ya da bir akü bağlar.
Ya ay arkadaş herkesinkinden böyle bilmem. Diyaliz hastasının gözünü seveyim ben ya. Şu telefonu şarja takarın, açarın batarya zayıf yazar ya. Bunun çözümü neci, şeyi neci bilmiyorum. Yetkililerden bana böyle şarjı dayanır, konturu dayanır, internete dayanır bir telefon istiyorum size. Şu inlerin önünden sesleniyorum size yani bu inlerin önünden belki sesim duyulur yani. Bir de bu hastalığın bir çözümü var mı? Yetkililerden bir de buna çağrı istiyorum yani. Adamları çırılçıplak çıplatsan haberleri yok arkadaş yani. Bu telefon çıktı, mertlik bozuldu ya. Eskiden iki arkadaş bir araya alsa otururdu, sohbet ederdi, çay pişirilirdi, bir kavurga edilir, yenilirdi. Şimdi hepimiz böyleyiz, ben de dahil. 5 yaşında çocuk okulu etmez, telefon açar, seleme, nebere, hım, ne bileyim ben, tamam. Ya bu ne biçim şey? Ondan sonra da haz etmediği bir şey olsa baksan Facebook kullanıcısı olur. O neci ben zaten gene bilmiyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi ben bir de bu adamları yendirdim ha. Geri götürmesi var. Öyle bizlerler gene telefonu. Telefon bizlerler öyle. Şimdi ben bunu hobuc edeceğim. Adamın dünyadan haberi yok. Hobuc edip şimdi bir de arabaya götürülecek bunlar yani. Öyle elinde telefon bizlere benim ya. Ötekini yelettim geldim. Şimdi sıra bunda. Sanki ihracata mal gönderiyor. Dağın başında adamın ayakkabısı giydirilecek. Şimdi şöyle bu da yeletilecek yani. Ya ay arkadaş ya bu çağ bu nereden geldiydi, bu neciydi bilmiyorum ben. Adamın şöyle ya ceketini var elim hadi hepsini giydirecek mi? Adam şöyle telefon bizler ya. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. A benim yaradanım ya. Benim çillem ne ki? Hay Allah'ım yoruldum işte azıcık dinlendim. Şimdi gene bunu şöyle götüreceğim. Şöyle telefon bizler ta. Arkadaş çok zor bu adam kahrı çekme. Nereden bindirdim de şunları bilmem ya. Şöyle bizlerler telefonu. Şimdi bunlar gayrı bura oturduk sanıyorlar. Yani bir şeyden bir yerden haberleri yok. Ha, kattık buraya köpekler geçsinler bakalım. Şöyle bizlerler gene telefonu yani. Aynı giderken ben de bizleyeceğim herhalde şimdi ya. Allah esirgesin şu oralara da uyarayım buradan da. Siz bari kardeşim giderken hemen direksiyonun başında telefon bizlemen. Bir gaz ederseniz Allah'ım esirgesin yani.